Necip Fazıl Kısakürek Kültür Yaşam Parkı'nı birlikte geziyoruz. İlk olarak Q R kodu okutup geçiş yapıyoruz. Girişin sol tarafında bizi Bakmer karşılıyor. Bu alanda Başakşehirli hanımlar yeteneklerini geliştiriyorlar. Sanat atölyesinden sedirli oda atölyesine kadar birçok eğitim mevcut. Girişin sağ tarafında ise spora ait bir yer görüyoruz. Jimnastik. Burada öğretmenler ve ekipmanlarla istediğiniz hareketleri kolaylıkla öğrenebilirsiniz. Alt kata iniyoruz ve karşımıza havuz çıkıyor. Beğendiniz değil mi? Havuzun karşısında ise gücümüze güç katacağımız bir yer var. Fitness. Biliyorsunuz ki Yaz Akademisi başladı. İkinci sınıf, sekizinci sınıf arası öğrenciler için Yaz Akademisi var. Ayrıca L G S ve T Y T hazırlık yapacak öğrenciler için yaz kursları da mevcut. Resim eğitimi alan genç yetenekleri görüyoruz. Kahveler alınmış. Keşke bir kahve olsa da biz de içsek demeyeceksiniz çünkü bu katta Molo Kafe var. Ben limonata tercih ettim. Başakşehirli uygulamalardan edindiğiniz puanlarla burada hem soğuk hem de sıcak içecekler alabilirsiniz. Bu arada Molo Kafe bu merkezde iki tane var. Hem burada var hem de burada var. Şimdi ikinci kata çıkıyoruz. Burada oldukça ferah bir kütüphane var. Kitaplar ve sessizlik. Sahne sevenler burada mı? İşte ben buradayım. Peki siz neredesiniz? Sizleri de Necip Fazıl Kısakürek Kültür Yaşam Parkı'na bekliyoruz.